Cumhuriyetçi Türk Partisi Parti Meclisi dün akşam bir kez daha toplanarak su yönetimini ele aldı. Yaklaşık üç buçuk saat süren toplantıda su yönetimi ve işletmesiyle ilgili çalışma, müzakere ve geniş diyaloğun devam etmesi yönünde karar alındığı öğrenildi. Yenidüzen'in haberine göre Cumhuriyetçi Türk Partisi Parti Meclisi toplantısında Türkiye'den ülkemize taşınan suyun yönetim ve işletmesini görüşmek üzere geniş temsiliyetli heyetler oluşturulması, bu heyetlerin Ankara dahil ilgili kesimlerle görüşmeler yapması konuşulduğu da elde edilen bilgiler arasında. C T P Parti Meclisi toplantısında hükümetin geleceği, yeni ekonomik program ve Kıbrıs sorunundaki son gelişmeler de ele alındı. C T P Genel Başkanı Mehmet Ali Talat saat yirmi üç on beşte yaptığı açıklamada Parti Meclisi'nin gündemindeki konuları konuştuğunu, herhangi bir konuyla ilgili somut bir karar alınmadığını belirtti.
Seçme günlerinde
Talat, gündemimizdeki konuları konuştuk. Her konuyu konuştuk, herhangi bir karar almadık. C T P P M her konuyu konuşabilir.
Meclisimiz
Her konuyla ilgili karar almasına da gerek yoktur. P M bir çalışma yaptı, gündemindeki konuları görüştü ve toplantısını bitirdi.
ise
Herhangi bir somut karar almadı. P M her toplandığında karar almaz ifadelerini kullandı.
seçilmiştir. Cemil Sarıçizmeli.